Hepinize merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere Google Chrome için arka plana GIF nasıl eklenebileceğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Görmüş olduğunuz üzere Google Chrome'un e, arka planı siyah mat. Bunu nasıl bir GIF haline getirebiliriz? Herhangi bir sevdiğiniz bir şey varsa, ateş veya oyuncu temalı adlı bir şeyiniz varsa benim gibi M S I yazıp yanına GIF yazmanız yeterli. Görsellere geldikten sonra gördüğünüz gibi yanlarda GIF ifadesi çıktı zaten. Gördüğünüz gibi tekrarlayan kendini bir resim var. Bu resmi nasıl Google Chrome'un arka planı olarak yapabiliriz? Sağ tıklayıp resmi farklı kaydet deyip burada arkadaşlar tek yapmanız gereken nokta koyup P N G yazmanız. Bunu neden yapmanız lazım? Çünkü, e, Google Chrome sadece fotoğraf formatında algılayabiliyor. GIF formatında, e, tanıtamıyorsunuz Google Chrome'a. Bunu kaydettikten sonra sevgili dostlar tekrardan sağ alt kısımda kalem ifadesini, yani özelleştir kısmına geldiğimizde arka plan kısmından cihazdan yükle dediğimizde gördüğünüz gibi yüklediğimiz temayı aç diyoruz. Gördüğün, gördüğünüz üzere artık arka planımız GIF olarak çalışmaya başlıyor sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.